Evet değerli arkadaşlar, geleceğimizi inşa etmek için artık eğitimimize bir giriş yapalım istiyorum. Amacımız lider olmak, lider gibi davranmak ve bundan sonrasında geleceği birlikte inşa etmek. Artık hayallerimizin peşinden daha bilinçli koşmak ve bunun için tam anlamıyla gereğini yapmak ve bedel ödemek için buradayız. Biliyoruz ki şansı aptallar bekler, akıllarsa şansı yakalar. Biz de gelecek fırsatları bugünden görebilenlere aittir. Sözümüzden hareketle geleceğimizin daha aydınlık olması için kısa yolları öğrenmek, değişmek ve değişerek gelişmek amacıyla buradayız. Çünkü biliyoruz ki taş devrinin sona erme nedeni taşların bitmesi değil, kafaların değişmesidir. Kafa yapısını değiştiren gelişecek, geliştirecek ve hem kendini hem de çevresini hedeflerine ulaştıracaktır. Kendime en çok sorduğum soruları size de sormak ve düşünmenizi sağlamak istiyorum. Başarılı olmak istiyor muyum? Başarılı olmak için neleri yapmam gerekiyor? Başarılı olmak için neleri neden yapmam gerekiyor? Başarılı olmak için yapmam gerekenleri yaptığımda neler kazanacağım? Başarılı olmak için yapmam gerekenleri yapmadığımda nelerden mahrum kalacağım? Durmaya, tekrar tekrar düşünmeye acaba gerek var mı? Bu sorulara vereceğim cevaplar doğrultusunda bilgi ve becerilerimi arttırmak en önemli aşama olsa gerek. Ve bu aşamada sorularıma devam edeyim. Bu işi yapabilmek için yetkin hale geldim mi? Eğitimlerimi tamamladım mı? Her geçen gün merak ediyor, öğreniyor ve bir ilerleme sağlıyor muyum? Bir lider oldum mu? Lider yetiştirebiliyor muyum? Yetiştirdiğim liderlerin lider olarak yetişmesine katkıda bulunduğum gibi onların da lider yetiştirmesine katkıda bulunabiliyor muyum? İşte bu ve bunun gibi sorulara kısa, net ve anlamlı cevaplar vermek için bu eğitime hep birlikte başlıyoruz. Birileri bizlere network marketing nedir diye sorduğunda çok farklı cevaplar veriyoruz. Verilen cevaplar neticesinde bu iş bana göre değil diyen de çıkıyor karşımıza, ben biraz düşüneyim diyen de. Eksik mi anlatıyoruz yoksa heyecanımızı mı yansıtamıyoruz karşımızdakilere? Ne kadar dil dökersek dökelim, duyduğumuz hayır cevaplarından neden kurtulamıyoruz acaba? Acaba pek çok kişi bu işi yaparak başarılı olunacağına inanmıyor mu? Bizler ve ekip arkadaşlarımız da bu vizyonu anlatırken tüm benliğimizle o inancı aktaramıyoruz belki de. Gelin en önce biz öğrenelim ve öğretelim. Network Marketing sorusunun cevabını hep birlikte öğrenelim, sonra da öğretelim. NM Akademi TV YouTube kanalı adresimizden bu konuda hazırlamış olduğumuz Network Marketing nedir konulu videoyu izleyerek eğitime başlamanızı ısrarla tavsiye ediyorum.
Çok iyi biliyorum ki tüm eğitim boyunca bazıları bu eğitimi hiç ciddiye almayacak. Bazıları sadece bir kısmını dinleyecek, bazıları sadece dinleyecek, sanki şarkı dinliyor gibi. Bazıları ise baştan sona aktif dinleyip notlar çıkaracak, tecrübe ve paylaşımları hayatına entegre edecek. Ve bazıları da çıkardığı notları ekiplerine aktaracak, onların da faydalanmasını sağlayacak. İşte tüm başaranlar bu son gruptan çıkacak. Çok duyuyoruz, öyle değil mi? Her şeyi söyledim, her detayı anlattım ama bir türlü sonuca ulaşamıyorum diyenlerin. Hedeflerinizin sürekli gerisinde mi kalıyorsunuz? Ekip arkadaşlarınızın bu yakınmalarına cevap veremiyor musunuz? Lütfen bu eğitimlerimizi çok dikkatli olarak takip edin, irdeleyin ve analiz edin. Aklınıza takılanları tekrar tekrar araştırın. Bize ya da kendi liderlerinize sorun. Ekiplerinizle tekrar irdeleyin, konuların üzerinden tekrar geçin. Şarkı dinler gibi değil, başkalarına anlatacak gibi dikkatle ve not alarak dinleyin. Ve sonra başkalarına anlatın. Çünkü en iyi öğrenme öğretmekle gerçekleşir. Göreceksiniz ki network marketing başarısı hiç de zor değil. Haydi başlayalım.